Abone. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Atın. Öyle bir şey yok. Unutma diye bir şey yok. Bak arkadaşlar şuraya gideceğiz. Şura. Gördünüz mü? Buraya gidiyoruz. Üstten at bakayım. Hmm. Ta oraya gidiyor. Şöyle yap. Lan! Baba baba!
Geldim geldim.
Çabuk. Uçaktayız şu anda. Baba beni işaretledim bile.
Tamam lan.
Baba beni takip edeceksin, tamam mı? Ben kalenin yolunu biliyorum, işaretledim. Tamam mı? Beni takip edeceksin, tamam mı? Çünkü ben kalenin yolunu biliyorum. Olur mu?
Bende süpürge var.
Süpürge mi?
Hı hı.
Ne ara aldın? Ne ara aldın?
Hemen aldım. Anne ben niye giriyorsun oğlum? Tamam hadi yukarı çık.
Baba. Abi süpürgeye binelim mi? Benim işaretlediğim yere gideceğiz.
Hı hı. Tamam.
Ya da beni takip et.
Silah. Oğlum beni niye takip ediyorsun? Başka evlere girsene.
Tamam. E takip etmeyeyim de ne yapayım?
E silah bulamazsın.
Buldum silah.
Yanım.
Bak gel gel buraya gel. İki numara. Naz bir süpürgeni atsana, benim dediğim yere gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Skibidi tuvalet diyor yine. Skibidi tuvalet gelecekmiş. Zaten bir keresinde yendik, bir keresinde de yenildik skibidi tuvalette. Skibidi tuvalet var ya. Skibidi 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 tuvalet.
Gel.
Gel.
Al.
Tamam. Şimdi dur. Bin. Yok binme. Binme. Şimdi bin. Bin. Bindin mi?
Hı hı.
Kim? Binmişsin. Tamam. Şimdi şu tarafa dön. Hadi. Şu kaleye doğru gideceğim. Haberin olsun. Tamam mı?
Tamam. Hemen şu sağa girelim gel.
Geliyorum.
Dikkatli.
Süpürgemi vereyim mi sana?
Hı. Burada var şimdi.
Açmış herhalde lambaya.
Sessiz ol da duyak.
Şeyi açmaya gidiyoruz arkadaşlar. Şunu da bir. Bak burada süpürge var.
Aldım aldım. Aç orayı.
Dur açacağım. Geliyorum.
Tamam. Şuradan bir pastayı. Hmm, hangisine taksam? Şuradan. Üç numaraymış o. Ben markete gidelim mi? Benim on T L'm var ya. Çok T L'miz olsaydı. Senin kaç T L'm var? Senin kaç T L'm var?
Bilmiyorum.
Bak çantana. Çantada gözükür. Ç- baksana çantana. Çantana bak, gözükür.
Oğlum ya öf. Yok. kırk dört.
Oo, o zaman çoğu şeyi alabiliriz. Benim de on T L'm var. Alalım mı?
Hadi gidelim.
Hadi. Şunu bir kurtaralım. Kurtardın mı?
Hı.
Evet, kurtarmışsın. Aferin. Şu motoru bir alayım. Canım istedi sürmek. Çok da hızlıymış ha. Motorlar bu kadar hızlı mıydı? Oha. Binanın içine gittik.
Buralarda drop vardı. Nereye düşmüş? Hmm. Allah Allah.
Drop görüyor musun?
Görmüyorum. Ne drop'u? Market mi? Ben şurada market var, bir şeyler alalım. Gel. Bir şeyler alalım marketten. on T L'm var benim, senin.
Bak iyileştirme var, gel.
Biliyorum. Şunları bir toplayayım.
İşaretledim oraya.
Hani. Neyse ben marketten bir şeyler almaya gidiyorum. Aldım. Kaç. Çocuk şuradan bir şey alalım. Benim on beş T L'm var. Şunu bir. Al şunu. Başka. Şunu bir al. Alamıyorum. Başka bir şey alabilirim. üç T L'm kalmış. Şunu alabiliyorum. Bunu da alamam. Kaç.
Hadi gidelim. Alan çok pis vuruyor.
Kaç. Kaçabilirsin oğlum.
Adam var burada, dikkat et.
Tam burada, tam burada.
Sen sakla.
Right. Alan geliyor. Kaçmam lazım. Şeyi de alamadım arabaya. Çabuk çabuk.
Alan.
Kaç.
Na yardım et, öldürüyorlar.
Bakıyorum bakıyorum sana.
Öldüm. Ay, alan geliyor. Araba var. Araba geliyor. Ben haritadan bakayım sana. Baba son alan bu. Haberin olsun, bu son alan. Son alan. Son alan da bitti. Bitti işte. Alan bitti. Uçtu gitti. Ama umursamadı bile değil mi baba? Aa, skibidi tuvalet. Aa, skibidi tuvalet var. Skibidi tuvalet. Aa, skibidi tuvalet var ileride. Aa, ileride skibidi tuvalet var, haberin olsun.
Tamam oğlum bir sus.
Skibidi tuvalet, skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet gelmiş. Aferin sana skibidi tuvalet. Bak tam şurada şurada.
Nerede?
Skibidi tuvalet. Bak bir haritadan. Bir haritadan bak. Haritadan bir bak.
Neye bakayım oğlum, anlamıyorum ki.
Bak skibidi tuvalet.
Hani tamam.
Gelmiş skibidi tuvalet. Bak orada. Onu öldür bence skibidi tuvaleti.
Allah. Kaç.
Ben bomba at ona, bomba bomba. Tamam. Taşa ne atıyor değil mi baba? Bak ona ne varsa, ne bomban mı var, şeyin mi var, ee, şöyle şeyin mi var, sis bomban mı var, neyin varsa hepsini at ona. Şu insanı.